Kripto Market'e hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir videoda birlikteyiz. Bu videoda kripto para piyasasını e, detaylı bir şekilde, hızlı bir şekilde inceliyor olacağım. Gündemi değerlendireceğim arkadaşlar. YouTube'da Kripto Market'e abone olmayı unutmayınız. X'te de beni İberki Oktay adresinden takip edebilirsiniz. Değerli arkadaşlar, öncelikle e, Amerika Birleşik Devletleri'nde önemli bir veri açıklandı. A B D endüstriyel üretim yüzde sıfır nokta yedi oranında Şubat ayında beklentilerin de üstünde arkadaşlar. Ee, önemli bir ölçüde üstünde. Açıklandı sıfır nokta yedi oranında. Bu biraz resesyon kaygılarını belki azaltabilir. Ee, bugün Hazine Bakanı'na soruldu resesyonla ilgili düşünceleri. Hazine Bakanı Scott Bessent da dedi ki yani bununla ilgili bir garanti veremeyiz. Bunun garantisinin istenmesi çok saçma ama resesyonla alakalı bir durum yok dedim. Ee, biliyorsunuz yarın Fed faiz kararını açıklayacak arkadaşlar ve yüzde doksan dokuz ihtimalle faizin sabit bırakılması bekleniyor. Yarın bakalım e, Fed özellikle bu yılın geneli için kaç faiz indirimi e, öngörüyor, bunu göreceğiz. Bu da önemli olacaktır. E, ya da Jerome Powell işte parasal sıkılaşma Q T'nin sonlanması ile ilgili belki bir soru gelecektir diye düşünüyorum. Bununla ilgili yorumlar önemli olacaktır. Şimdi son bir haftada arkadaşlar e, toplam net girişlerde e, kimler ön plana çıkıyor? Son bir haftada Polygon'dan ciddi bir çıkış var. E, O P'de ciddi bir çıkış var. Base ağında önemli bir e, özellikle yükseliş görünüyor. Solana, Bera, Arbitrum, Ethereum diye e, burada özellikle e, ön plana çıkanların bunlar olduğunu söyleyebilirim. Negatif noktada Sui, Starknet, özellikle Blast, O P, Polygon gibi e, bazı ürünler, zincirler ön plana çıkıyor. Şimdi hangi ürün aşırı satışta, hangi ürün aşırı alımda, bakın arkadaşlar genellikle nötr bölgenin bir tık altındayız. Ee, güçsüzlük bölgesindeyiz. Yani R S I işte otuz ile kırk arasında, otuz ile elli arasında genellikle ürünlerde. E, bazılarının e, yetmiş yani aşırı alıma kaçtığını görüyoruz. Mesela Cake'in dört saatlik R S I seksen yedi olmuş. on iki saatlik yetmiş dokuz, günlükte altmış sekiz. Yani buradaki bu ürünlerin üstü, e, burada bölgenin üstündeki ürünler Auction mesela, Cake gibi ürünler, e, biraz daha aşırı alıma kayan ürünler ama genel olarak baktığınız zaman R S I'nin otuz ile elli arasında gittiğini görüyoruz. Net bir toparlanma yok. Kripto özellikle e, altcoin sezon endeksi, kripto altcoin sezon endeksi, CoinMarketCap'teyim. Burada da yüz üzerinden altcoin sezon endeksi yirmide. Yani altcoin'ler çok güçsüz. E, dün on dokuzdu, geçen hafta on altıydı.
Ve özellikle aralığın başında arkadaşlar iki bin yirmi dördün aralığın dördünde seksen yediye kadar çıktı bu endeks. Yani o bölgede altcoin'lerin işte aşırı değerli olduğu, belki kar realizasyonun olabileceği bir döneme işaret ediyor. Şu anda alt sezon endeksi yüz üzerinden yirmi. Bu tekrar seksen doksanlara doksan beşlere gelirse belki bir e, kar realizasyonu düşünülebilir gibi düşünüyorum. Bitcoin'in teknik analiziyle devam edelim. Haftalık zaman diliminde arkadaşlar gördüğünüz gibi buradaki diagonal desteğin e, şu anda üstündeyiz. Aynı zamanda Bollinger'ları tekrar açacağım. Evet, alt band şu anda alt bandın hala üstündeyiz. Yarın ve özellikle bu haftanın genelinde biz e, bu seksen bin dolar bandının üstünde kalabilirsek, hatta orta banda yani doksan bir ve doksan beş bin dolar seviyelerinin önemli olduğunu teknik olarak söylemiştim. Bu bölgelere bir yaklaşım e, gelirse, doksan beş bine yaklaşım gelirse zaten o haftalıkta orta banda da e, yavaş yavaş tekabül edecektir. doksan beş bin dolar geçildiğinde çok güçlü bir e, görünüm Bitcoin'i bekler. O yüzden bu hafta ve önümüzdeki haftalar e, bu işte Nisan'ın başında e, gümrük tarifelerinin e, karşılıklı olarak bir plan dahilinde açıklanması bekleniyor. E, o noktada bir sürpriz olur mu? Bazı geri adımlar atılır mı? Ya da artık bu belirsizliklerin sonlanması anlamına da geleceği için e, belki piyasa biraz pozitif e, fiyatlandırabilir. E, özellikle temennimiz bu yönde arkadaşlar. Bu Bitcoin'de haftalık alt bandı gösterdim. O bölge aşağı yönlü kırılmadığı müddetçe pozitifim diyebilirim. Şimdi e, Ether'e bir kısaca bakalım. Çok büyük bir değişiklik yok ama Ether'de arkadaşlar e, grafiğimizi büyütelim. Sarı bölgenin altında kalmaya devam ediyor. Yani özellikle bu iki bin yüz elli dolar, iki bin iki yüz elli dolar aralığı önemli olacaktır arkadaşlar. Özellikle şu bölgenin üstüne bir yerleşebilirsek, hem sarı bölgenin üstüne hem de şu bölgenin üstüne biraz yerleşebilirsek pozitif olacaktır. iki bin sekiz yüze hızlı bir yükseliş iki bin sekiz yüz elli iki bin dokuz yüz elli aralığına gelebilir. Vadelilerde Ether'de üç bin üç yüz üç bin iki yüz dolar seviyelerinde arkadaşlar bir gap var. Çok fazla gap ile ilgilenmem ama teknik olarak belki merak ediyorsunuzdur. Onu da e, şuradan göstereyim mesela günlük zaman diliminde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu bölgede büyük bir boşluk var. E, bu bölgelerde genel olarak bir boşluklar var. E, bakalım piyasa belki zamanla buraları kapatmak isteyebilir. Evet, e, şimdi bazı altcoin istekleri var. Son tweetimin altına gelen. Onlara bir bakmak istiyorum. Mina incelemesi istenmiş. Şimdi bir Mina'ya bakalım. Mina.
Grafiği var bende zaten. Değerli arkadaşlar, şimdi Mina'nın e, çok uzun bir süre boyunca lacivert bölgeyi destek edinip e, şu aralıkta, geniş aralıkta, bant aralığında takıldığını gördük. Sarı bölgeye bir hareket gerçekleşti ama tekrar bu aralığa geldi. Şu anda Mina lacivert bölgeyi aşağı yönlü kırmış gibi gözüküyor. Şimdi zamanında C R V majör destek bölgesini, kritik bölgesini, bu nihai dip çalışması yaptığı bölgeyi aşağı yönlü kırmıştım. E, bu bölgeden çok uzaklaşmayıp tekrar içine girip bu kırmızı bölgeyi test etmişti arkadaşlar. E, yani bu range bölgesinin e, high, yani range'in high'ını, e, bu aralığın tepe noktasını test edip tekrar bu bölgeye gelmişti. Şimdi bizim Mina'da önümüzdeki süreçte bakmamız gereken nokta şu. otuz beş sent kırk sent aralığını ilk altcoin piyasası yükselişi döneminde geri kazanacak mı Mina? Bu bölgeyi geri kazanırsa hızlı bir şekilde bu bölgeye gitmesini beklerim. Bu bölgeden red yemesi önemli değil arkadaşlar. Yani alt sezon koşulları oluşana kadar Mina'nın bu bölgenin içinde hareket etmeye devam etmesi gerekiyor. Bunu söyleyeyim. Ee, tekrar özellikle söylediğim gibi lacivert bölgenin kazanılması gerekiyor. Şu anda bu bölge majör direnç haline gelmiş gibi gözüküyor. Bu bölgeden çok uzaklaşmadığı için e, çok çok olumsuz bir yorum yapmak istemiyorum. Ama piyasa hızlı bir şekilde toparlanırsa işte Mina'da bu enkazı hızlı bir şekilde toparlayıp bu bölgeye tekrar yerleşebilir. Değerli e, dostlar, bir diğer e, istek S E I. Şimdi e, S E I'de de şimdi bu yeni ürünlerin, yani iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sonrası çıkışlı ürünlerin genel olarak üç günlük zaman diliminde inceliyorum. S E I'nin değerli dostlar kırmızı bölgede tutunamadığını görüyorum. Burada önemli bir rally. Ee, kırmızı bölge, şu bölge tutunamadıktan sonra mor bölgeye geri çekilmişti. Burada işte World Liberty Financial aldı vesaire. Burada bir hafif yükseliş hareketi. Sonra gerisin geri bu bölgeyi kaybetti. Şimdi S E I yirmi sent yirmi dört sent aralığını önemli görüyorduk. Şu an bu bölgeyi majör destek demiştik ama yavaş yavaş e, önemli bir direnç seviyesi haline gelebilir. Seyrin de hızlı bir şekilde arkadaşlar artık e, toparlanması gerekiyor. Bu bölgenin altında olduğu için çok pozitif bir yorum yapamıyorum. E, ama Mina'da olduğu gibi piyasa toparlanırsa hızlı bir şekilde burayı geri kazanma ihtimali var. E, bunu söyleyeyim. Altcoin piyasası özellikle güçsüzleşmeye devam ederse kısa vadede mesela S E I'de e, önemli bir satış gelebilir. Bunu söyleyeyim. Aksi takdirde tekrar mor bölgeyi kazanmak için çabası olacaktır diye düşünüyorum. E, altcoin incelemelerimize devam edelim. Mesela A P T'ye bakalım. Bakın arkadaşlar, A P T çok uzun bir süredir Yeşil bölgenin üstünde kalmaya devam ediyor. Son dönemde bu bölgenin üstünde e, ciddi bir çabası var. Bakın fitil geldi Şubat'ın başında. Şubat'ın sonunda geldi. Hala bu bölgenin üstünde, bu bölgenin üstünde kalmaya devam ediyor. Bu güzel. Mesela Sei'nin başaramadığını A P T şu ana kadar başarmış. E, şu çırpınışlar işte altcoin piyasası bir an önce iyileşsin de ben de yukarı yönlü hareketime başlayayım e, çırpınışları gibi okunabilir. Bu bölge yani dört nokta yedi beş nokta üç dolar aralığı önemli bir e, majör destek bölgesi. Bu bölge aslında arkadaşlar A P T'nin son dönemde oluşturduğu yeni dip bölgesi. Bu bölge kırılırsa e, şu çaba, bütün çaba biraz e, tatsız bir görüntüye belki e, evrilebilir. Yani bu bölgeyi kaybedip bu bölgeyi test etse mesela A P T, ben bir sonraki tepesinin belki de bu bölge olabileceğini düşünebilirim. Ama buradan mesela ayağa kalkarsa çok daha güzel ve güçlü, özellikle alıcıların iştahlanabileceği bir görüntü oluşturabileceğini e, düşünüyorum. Adım adım bakmak lazım. Şimdi E N A'ya bakalım. E, E N A yeşil bölgenin üstüne tutunmaya çalıştı. E, şu dönemde kilit açılımları oldu. Bir buralarda kalmaya çalıştı ama e, yeşil bölgeyi tekrar kaybetmek üzere gibi gözüküyor. Bu bölge direnç olarak test etmiş. Şu an için geçilememiş. Yani otuz yedi sent kırk bir sent aralığı önemli bir destek bölgesi. Bu bölgenin üstünde şu anda kalmakta zorlanıyor. Buraya bir fitil geldi. Bu hafta arkadaşlar, bu hafta piyasa, altcoin piyasası toparlanmazsa bazı altcoin'ler e, daha güçsüz göründüğü için daha fazla e, yara alabilir, bunu söyleyeyim. E N A'ya baktıktan sonra Asian'a bakalım. Asian zaten çok ciddi bir şekilde satış yemiş. Sarı bölge önemliydi. Bu bölge majör direnç haline geldi. Bakın burada zaten direnç olarak test etmiş. Ve sert bir satış yemiş. iki nokta bir dolar, iki nokta dört dolar aralığı yeni kritik majör direnç bölgesi, güçsüz bir e, görünüm olduğunu söyleyebilirim. Ama işte önümüzdeki süreçte bazı altcoin'ler arkadaşlar, e, burada mesela Amerika Birleşik Devletleri'ndeki bu resesyon endişesi azalırsa, gümrük vergilerinin sebep olduğu bu ekonomik belirsizlikler azalırsa e, aslında çok da kötü bir e, durumda değiliz makro tarafında diye düşünüyorum. O yüzden bu bölgeler hızlıca kazanılabilir. Ama bu hafta mesela önemli gibi gözüküyor. iki Nisan'da mesela gümrük tarifelerinin netleştirilmesi beklenen bir tarih. Nisan'ın başında olacak büyük ihtimalle. E, o yüzden o döneme kadar e, bakacağız. Şimdi Pendle'da önemli bir destek bölgesinin üstünde e, kalmaya çalışıyordu. Bu bölgeyi kaybetme korkusuyla şu anda yüzleşiyor. iki nokta iki dolar iki buçuk dolar aralığı önemli bir destek bölgesi. Bu bölgenin üstünde tutunmaya çalıştı ama şu anda bu bölgeyi mesela direnç olarak test ediyor. E, bu haftayı altcoin piyasası güçlü kapatamazsa mesela Pendle tekrar bu mor çizgiye gelebilir en azından diye düşünüyorum. Mevcut görünüm bana bunu sunuyor. E, çok sert yükselen ürünlerin aslında arkadaşlar e, mesela burada bir e, güçsüzlük sinyali vermiş. Burada belki çıkılabilirdi. E, çok ciddi e, prim kazanmış ürünlerin özellikle kritik bir bölge kırıldıktan sonra ve bu bölge teyit edildikten sonra daha fazla düşme ihtimali bulunuyor. Pendle'la ilgili bunu söyleyeyim. Ve bir genel olarak baktığımızda son dönemde incelemediğimiz e, ürünlere e, ağırlık vermek istiyorum. Mesela Rez var. Rez'e bakalım. Arkadaşlar Rez'in de mesela genel olarak piyasayla ilgili bir e, belki fikir edinebilirsiniz. Şurada konsolide olduğu bir e, alan vardı. Bu bant aralığını aşağı yönlü kırdıktan sonra bu bölge direnç olarak test edildi. Tekrar aşağı yönlü bir hareketi var. Potansiyel dip bölgesi son dönemde oluşturmaya çalıştığı bir destek bölgesi var. E, bir sent sıfır sıfır on üç sıfır sıfır on dört dolar aralığı tekrar bölgeye gelme ihtimali var. Bu bölge bu bölgede tutunabilirse, yani bu bölgenin üstünde kalabilirse e, R E S tekrar bölgeyi kazanma ihtimali olacaktır. Bu bölgeden uzaklaşmamış, bakın direnç olarak test edildi. Evet, e, kötü bir görünüm ama altcoin piyasası toparlanırsa hızlı bir şekilde yeşil bölgeye de e, gelip bu bölgede tekrar konsolide olmak isteyebilir. E, alt sezon koşullar oluşursa da oradan yoluna devam edebilir. O yüzden şu anda altcoin'lerde e, çok farklı hikayeleri muhtemelen biz göreceğiz. Yani çok güçsüz ürünler arkadaşlar daha fazla e, acı çekmek istemiyorsa bu dönemde biraz hareketli olmak zorunda diye düşünüyorum. E, Grass'a bakalım. Arkadaşlar Grass'ta da açıkçası şimdi bunu biraz daha kısa zaman dilimine, günlük değil de iki günlük inceleyelim derim. Evet. Grass'ta da arkadaşlar burada bir tepe oluşumu. Alçalan tepe, alçalan tepe. Ee, bu bölge mesela tekrar kaybettikten sonra güçsüzlük gözüküyor. Yani genel olarak Grass'ın da, Grass'ın de bir güçsüzlüğü var. Ee, bu iki bölge test edilebilir. Yani güçsüz ürünler arkadaşlar. Altcoin piyasası kötü durumdayken daha sert satış yeme potansiyeli var. Bakın zaten Grass'ın e, Şubat'ın başından sonra bir rallisi de olmuş. Mart'ın başına kadar. E, buradaki hareket de e, alçalan tepe olarak kaldığı için biraz e, şüphe uyandırmıyor değil. Önümüzdeki süreçte mesela tekrar mor bölgeyi test ederse, bu bölgede red yerse belki e, bunu artık e, dikkate almak gerekir diye düşünüyorum. Evet değerli arkadaşlar, e, bugünkü videomuzun sonuna gelelim. E, sık sık video yapmaya çalışıyorum zaten. Önümüzdeki günlerde yeni bir e, videoda buluşmak dileğiyle. Bu videoyu yorum yapmayı unutmayınız. Bu videoyu beğenmeyi unutmayınız. YouTube'da Kripto Market'e abone olmayı unutmayınız. X'te de beni iyi belki yok adresinden takip edebilirsiniz dostlar. Yorumlarınızı muhakkak bekliyorum. Önümüzdeki günlerde tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, bol kazançlar.